Öz Aydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Evet arkadaşlar, bugünkü öğrencimiz, adayımız Pelinsu Ola. Pelinsu hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Ee, Pelinsu ile bugün ilk sıfır dersimiz olacak arkadaşlar. Sıfır yani bakın güzergahımızda farklı bir yerdeyiz. Ee, daha önce hiç kullanmadın değil mi Pelinsu?
Evet.
İlk defa kullanıyorsun. Biraz kendinden bahseder misin? Ee,
Ee, evet, <laughs> ilk kez kullanacağım. Yani ufak tefek kendi kaçamaklarım dışında yeniyim ben de.
evet.
Öyle. <laughs>
Evet, hayırlı olsun diyelim şimdiden.
Teşekkür ederim.
Ee, inşallah iyi bir performans sergileyeceğiz. Araç tanıtımı, dış tanıtım falan daha sonra bizim bir daha videomuz olacak.
Hı hı.
Bundan bir hafta sonraki e, derslerimizde full parkur videomuz olacak. Şimdilik bu sıfır, yani ilk defa olduğumuz, e, ilk defa kullanacağımız için genelde ben anlatacağım. Aracımızın dış kontrolünü yapmadan direkt araca geçebiliriz. Buyurun, aracı geçelim. Evet arkadaşlar, yine bir e, ders videomuzla birlikteyiz. Bugünkü arkadaşımız Pelinsu Ola. Hoş geldin Pelinsu.
Hoş buldum hocam.
Sıfır arkadaşlar. Genelde ben tabi anlatacağım. Yani sıfır e, adayımızı neler yapmamız, neler anlatmamız gerekiyorsa onları anlatacağım. Şimdi Pelinsu ilk defa geldi. E, aracımızı bindik. Değil mi Pelinsu?
Hı hı.
Hemen ilk işimiz emniyet kemerimizi bağlıyoruz. O en önemli. Benim için önce emniyet kemeri. Çünkü koltukları ayarlıyorduk. Aynalarımızı ayarlıyorduk derken arada kaynıyor.
Hı hı.
Bazen sınavlarda böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Biz önce emniyet kemerimizi takalım. Şimdi koltuğumuzu ayarlayacağız. Koltuğumuzu nasıl ayarlıyoruz? Debriyaja ulaşabilme. Teorik derslerde de anlatmıştım biliyorsun.
Hı hı.
Sol ayağımızın işi debriyaj. Debriyajı bir basalım. Pelinsu sonuna kadar bas.
Biraz zorlanıyorum.
Heh, zorlandığına göre demek ki koltuğumuzu biraz öne alacağız demektir.
<laughs> Evet.
Şöyle ön tarafa doğru elini uzat. Demir var orada.
Hı hı. Alıyorum.
Bir eline direksiyon tut. Demiri çek, kalçanla çektir koltuğu öne doğru. Bir daha dene bakalım. Debriyajı bir daha full bas sonuna kadar.
Yok, biraz daha lazım.
Biraz daha al. Tabii tabii yani ayarlayacağız. Şimdi bas.
Evet, şimdi iyi.
Şimdi iyi değil mi?
Evet.
Süper. Şimdi Pelinsu, e, koltuğumuzu ayarladık. Aynamız nasıl abicim? Aynalarımıza bakalım.
Evet, rahat.
Oradaki sağ sol aynalarımız ikisi de tamam diyorsun.
Evet.
Güzel. Şimdi e, bunları ayarladıktan sonra tabii aracımızı çalıştıracağız falan filan. Ama biz önce bir sen sıfır olduğun için neler yapmamız gerekiyor?
Hı hı.
Araç kaldırma tekniği. Önce bir debriyajla başlayalım biz. Bizim hayatımız debriyaj.
Evet.
Debriyaj olmazsa olmazımız.
Hı hı.
Aracımızı durdururken önce debriyajı basıyoruz. Aracımızı yürütürken önce debriyajı bırakıyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
E, vites değiştirirken üç kademeli üç çeşit e, görevi var debriyajımızın. Debriyajımızı full basalım. Birlikte yapalım. Şimdi her aracın bir kavrama noktası var. Tamam mı Pelinsu?
Hı hı.
Yani belli bir açıya kadar, belli bir mesafeye kadar bırakacağız. Debriyajı basarken sert basıyoruz.
Bırakırken yavaş bırakıyoruz.
Tamamdır.
Nasıl bırakıyoruz? Beraber bırakalım. Bak evet, bu şekilde bırakıyoruz ve tutuyoruz burada.
Hı hı.
Bir müddet tutuyoruz. Aracımızın yürüdüğünü hissedene kadar debriyajı yavaş bırakıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Bu arada sağ ayağımız da boş durmuyor. Sağ ayağımız da gazın üzerinde. Evet. Sağ ayağımız gazın üzerinde. Sağdaki, en sağdaki gaz, ortadaki fren. Sağ ayağımızın işlevi, görevi gaz, fren.
Hı hı. Hı hı.
Fren ile gaz pedal arasında ortada bir yere konumlandır ayağını. Pedalı bastığınızda bakın şu ayağımızın ucu pedalı geçmeyecek. Ya da çok ayağımızın uç kısmıyla da basmayacağız.
Tamam.
Şu ayak parmak uç kısımlarıyla pedalımızı basacağız. Şöyle bastığımızda ayağımız şöyle kıvrılmalı.
Tamam.
Şimdi debriyajımızı yavaşça bırakıyoruz. Onu şimdi daha çok aynen şimdi zaten yürütürken onu yapacağız.
Ben daha köklemedim onu. Hı hı.
Birlikte yapacağız zaten sıfır olduğumuz için ilk defa. Şimdi gelelim vitesimize, tamam mı? Vitesimiz altı ileri bir geri.
Hı hı.
Şöyle boşaldığımız zaman vitesimiz e, şu şekilde ne oluyor? Boşta üç ile dört arasındadır.
Hı hı.
üç ile dört arasında e, durduğu sürece boştadır yani bak. Şöyle ileri ittiğin zaman üçtür. Tekrar çektiğimde boş, aşağı çektiğimde dört.
Tamam.
Tamam mı? Bu şekilde boş. Şimdi bir alacağın zaman şu krokinin gereğini yapıyorsun. Boşta ya. Bak şöyle esniyor bak farkındaysan.
Hı hı.
Sağa, sola doğru bayağı bir esneme yapıyor. Sola doğru kendini doğru asılıyorsun. İleri atıyorsun bir. Yap bakalım bir. Kendini doğru çek. İleri bu bir. Çok güzel.
Hı hı.
İki alırken de kendini doğru baskı uyguluyorsun.
Tam geri.
Öyle oldu mu dört olur. Şöyle yapıyorsun bak. Şimdi bir de ya. Şöyle tut bakayım topuzu. Şöyle kendini doğru asılarak aşağıya çek. Evet bu iki.
Tamam.
Kendine doğru bir baskı uygulayarak çekeceksin aşağıya ki e, biraz önce olduğu gibi bak ilk denemende direkt dörde gitti.
Tamam. Evet.
O yüzden dörde geçirmemek için kendine doğru baskı uyguluyorsun. Viteslerde kesinlikle ve kesinlikle acele etmiyoruz. Sakin ve yavaş e, geçişler yapıyoruz. Aynen bu boş. İleri it. üç.
Hı hı.
Tekrar şöyle parmak uçlarıyla boğmadan sıkmadan evet. Bak iterek çekerek.
Tamam.
Avuç içiyle itin vitesinizi. Aynen avuç içiyle it. Avuç içiyle it. Güzel. Çekerken parmak uçlarıyla çekersin.
Tamamdır.
üç dördü bu şekilde yaparız. Tamam mı? bire iki zaten belli. Kenardan çekersin.
Hı hı.
Yan taraftan baskı uygular. bir aşağısı iki. Vitesimiz bu şekilde. Pedallarımızı da öğrendik değil mi?
Evet.
En soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki gaz.
Hı hı.
Geldik el frenimize. El frenimizi indirirken biraz yukarı doğru asılıyoruz. Düğmeye basıyoruz. Aşağı indiriyoruz. Çekerken düğmeye gerek yok. Direkt asılabiliriz. Okey. Bu.
Tamam.
Tamam. Bu. Bir de sinyalimiz. Şöyle ilk sürüşte, ilk kalkışta bir de sinyalimizi bilelim. Yarım kontak yaptığımızda sinyalimizin çalıştığını göreceğiz.
Hı hı.
Aşağı doğru indiriyoruz. Sol sinyal. Bak, sol sinyal.
Yukarı doğru.
Yukarı kaldır boş. Tekrar yukarı kaldırdığında sağ sinyal. Bu. Bunun da e, çalışma prensibi bu şekilde. Kalkışlarda sol sinyal veya sola dönüşlerde sol sinyal.
Duruşlarda veya e, sağa dönüşlerde sağ sinyal. Tamam mı? Bu şekilde.
Hı hı.
Şimdi <clears throat> bunları genel hatlarıyla öğrendik mi direkt pratiğe geçiyoruz. Çok fazla burada takılıp dakikalarca zaman harcamaya gerek yok.
Tamam.
Şimdi hemen uygulamaya geçeceğiz Pelinsu. Ee, ayarlarımızı yaptık.
Yaptım.
Emniyet kemerimizi taktık.
Evet.
Koltuğumuzu ayarladık. Aynamızı ayarladık. Şimdi aracımızın boşta mı değil mi diye bir kontrol ediyoruz. Debriyajı basarak full bastık.
Bastım.
Debriyajı basarken acımıyoruz. Direkt basıyoruz.
Hı hı.
Sonuna kadar direkt basıyoruz.
Evet.
Ayağımızın e, tabanla, arabanın tabanı tabanıyla ayağımızın arasında kalıyor pedal. Tamam mı? Direkt değecek yani şeye.
Tamam.
Kontağı tekrar bir sıfır alalım. Evet. Şimdi çeviriyoruz. Bekliyoruz burada. Bir ışıklar şöyle bir sönsün birkaç ışığımız.
Hı hı.
Kontağı çevirmeye devam ediyoruz. Çeviriyoruz. Basıyoruz kontağı. Çok güzel. Aracımızı çalıştırdık. Fazla tutmuyoruz orada.
Pardon.
Teorik derslerde de söylemiştik ya, çok tutarsak marş dinamosunu veya aküyü boşaltırız.
Evet, marş demiştim. Evet.
Ayağımız debriyajda.
Hı hı.
Full basılı.
Evet.
Güzel. Ayağım, sağ ayağımız da fren üzerinde olmasına fayda var. Şimdi alıyoruz bire. İkinci işimiz bir. Sinyalimizi unutmuyoruz. Aşağıya sol sinyal. Çok güzel. En son olarak el freni indiriyoruz. İlk kalkışta mutlaka el frenimizi de indiriyoruz. Güzel. Şimdi arkadaşımız ilk kalkışını gerçekleştirecek, gerçekleştirecek arkadaşlar. Şunu yapıyoruz Pelinsu. Sağ ayağımız frendeydi değil mi? Freni bir bırakalım bakalım ileri geri gidiyor mu aracımız? Gitmiyorsa sağ ayağımızı gaza, aynen gaza geçirebiliriz.
Yok, şu an gitmiyor.
Gazda olsun ayağımız.
Tamam. Geçti.
Debriyajı yavaş yavaş bırakıyoruz. Minik minik. Şöyle aracı hissedeceksin.
Hı hı.
Aracın yürüdüğünü fazla basma. Gaza basmana gerek yok.
Evet. Evet.
Çok basma. Önce bir yürüdüğünü hisset. Ondan sonra gaza basalım. Sal debriyajı yavaş yavaş. Sal sal sal.
Bırakıyorum.
Aynen sal. Evet, çok güzel. Bak, yürüyor mu aracımız?
Evet.
Yürüyor. Şöyle sola doğru alalım. Önümüzde araç var. Çok güzel. Aracımızı harekete geçirdik. Toparlıyoruz. Kırmızı çizginin diğer tarafını geçirmeyelim aracı.
Geçelim.
Geçirme. Buradan geçirmeyelim.
Geçirmeyelim, tamam.
Buradan gidelim. Bizim şeridimiz burası. Çok güzel. Şimdi bak Pelinsu, ilk kalkışımızı yaptık. Şimdi ikinci vites atacağız.
Hı hı. Atayım mı?
Yapmamız gereken olay şu. Önce hızlanıyoruz. Bir gaza basalım. Bas gaza. Bas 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 bas. Şöyle yirmiyi bir geç. Şimdi ayağını gazdan çek. Debriyaja bas.
Çektim.
Full debriyaja bas.
Bastım.
İkiye al. Çok güzel. Süper. Şimdi yavaşça bırakıyorsun debriyajı.
Bırakıyorum.
Yavaşça. Önce gaza değil. Önce debriyajı bırak.
Debriyajı bıraktım.
Aynen. Ha. Gaz daha sonra ters orantılı.
Hı hı.
Debriyajla gaz zıttır.
Hı hı.
Ters orantılıdır. Debriyajı bastığında ayağını gazdan çekmiş olman lazım. Gaza geçeceğin zaman da debriyajı bırakmış olman lazım. Tamam mı?
Tamam.
Ara viteslerde, yani birden ikiye attığında, ikiden üçe attığında önce debriyajı bırakıyoruz. Gaza bastıkça debriyajı bırakıyoruz. Debriyajı bastığımızda gazdan ayağımızı çekiyoruz.
Peki şu an gazdayken debriyajı tamamen bırakayım mı?
Tamamen bırakıyoruz tabii.
Tamam.
Çok güzel bir soru sordun. Ayağımızın debriyajda kalmasına gerek yok.
Hı hı.
Hatta sol ayağını debriyajın yan tarafına, fren değil, sol ayağını debriyajın soluna bir yere bırakabilirsin.
Freni. Tamam.
Orada tutabilirsin ayağını. Çünkü Acil bir durumda, ani bir durumda debriyajı yakın olsun ayağımız.
Sağa dönüş yapacak mıyım?
Yapacağız. Şimdi nasıl yapacağız onu göstereceğim. Önce bir durup da yapalım. Daha sonra hareket halinde dönüşler yapacağız.
Duruyorum.
Devam et sen şimdi.
Ha, e- ediyorum.
Devam et. Devam et. Şimdi önce bir sağ sinyalimizi yakalım Pelinsu. Güzel. Şu aracın önüne giriş yapacağız.
Beyazın.
Beyazın şöyle sağa doğru yanaşıyorsun. Debriyajı full basıyoruz. Bastık mı debriyajı? Bak aracımız evet gidiyor böyle.
Bastım.
Şöyle bir duruş yapalım önce şurada. Güzel.
Frene basayım mı?
Yavaşça freni dokunuyoruz, duruyoruz. Durduk burada. Debriyajı da bırakmıyoruz. Freni de bırakmıyoruz.
Tamam. Tamam.
İkisi de full basılı duruyor.
Fren de mi full basın?
Tabii tabii bas, bas, freni de bırakma.
Evet.
Şimdi bir önce bir boşalalım. Tamam bak şimdi freni bir bırak bakalım ne yapıyor. Gidiyor mu ileri geri?
Yok.
Gitmiyor.
Şu an gitmiyor.
Kaymıyorsa ha, o zaman freni basılı tut.
Kayıyor şu an.
Hafif demek ki minik tatlı bir eğim var geri doğru, geri kaydığına göre.
Tamam. Evet.
Şimdi biz sola doğru kıracağız full. Şöyle genişten alarak sola doğru kıralım direksiyonumuzu, geri dönüş yapacağız. Dön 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 dön. Evet döndür döndür. Aynen bu şekilde. Birini bırakıyorsun, öbür tane kuyudan ip çeker şey.
Hı hı. Tamam.
E, kuyu, kuyudan böyle ipi asılır gibi değil mi? Böyle kova var mesela, kuyudan su çekiyoruz.
Hı hı.
Onun ipi böyle çeker gibi direksiyonumuzu böyle genişten alarak bunu bırak. Sağ dönüşlere tersine bundan çekiyoruz.
Tamam.
Buradan asılıyoruz. Sağ elimizi buraya alıyoruz. Tamam mı? Sağ dönüş. Full sola kırdık mı? Tamamen dayan sola.
Evet.
Güzel.
Evet. Şu an tamam.
Sol sinyalimizi yakıyoruz aşağıya. Güzel. Arkaya bakıyoruz. Var mı gelen giden?
Yok.
Yok. Yine hafif debriyaj. Aracımız e, dizel olduğu için gaza gerek yok.
Debriyajı fullüm şu an ama.
Hafif bırakıyoruz debriyajı. Yürüteceğiz ya aracımızı.
Tamam. Hı hı.
Harekete geçiyoruz artık. Salalım biraz yavaş yavaş. Debriyajı sal.
Saldım.
Ha pardon. Yanlışımız var. Özür dileriz. Bir almadık çünkü.
Evet.
Debriyajı tam basalım. Onun için yürümüyor aracımız.
Biri alıyorum.
Bir alıyoruz. Kendini doğru çek. Şöyle yana. Heh, güzel. Böyle yatıksa birdir.
Hı hı.
Düz duruyorsa üçtür.
Tamam.
Tamam, şimdi çıkabiliriz. Arkamızdan gelen var sanki. Onu bekleyelim.
Gazı ay bastım.
Hı. Freni basalım. Freni.
Tamam.
Şimdi direksiyon kırdık ya.
Evet.
Burada sağa doğru eğim var. Ondan geri kayıyor.
Tamam.
Böyle durumda freni bırakmadan hafif debriyajı bırak. Titrediğini hisset aracın.
Tamam.
Sal debriyajı biraz. Rampada bunu yapacağız zaten. Bak, titriyor mu? Ha, şimdi bırak freni.
Şu- Evet şu an bıraktım.
Bak gidiyor zaten. Çok güzel. Yavaş yavaş dönüyoruz. Arkamızda müsait. Hemen toparlıyoruz. Düzeltiyoruz hemen bir üç tur. Kırmızı çizgiyi geçmeden, karşı şeridi ihlal etmeden. Değil mi? Şimdi şeridimize girdik.
Evet.
Gaza geçiyoruz Pelinsu.
Sağ Tamam.
Şöyle sağa doğru al.
Şöyle sağ alıyorum.
Güzel. Hızlanıyoruz şimdi. Biraz hızlan. Bas gaza. Şimdi bak ayağını gazdan çek, debriyajı bas. Full.
Bastım.
İkiye alıyorsun. Tık tık.
İkiye alıyorum.
İki. Çok güzel. Şimdi yavaşça debriyajı bırakıyorsun.
Tamam.
Gaza geçiyoruz. Süper. Tamam. Aracı fazla direksiyon çok şey yapma. E, oynama fazla direksiyonla, tamam mı?
Tamam.
Sabit tutmaya çalış. Yani çok e, kasmana gerek yok. Rahat olun yani. Evet. Şimdi gaza geçebiliriz. Pelinsu.
Çok güzel. Şimdi bak biz bir durarak dönüş yaptık değil mi?
Hı hı.
Şimdi birazdan durmadan hareket halindeyken dönüş yapacağız. Ona da ne yapacağız? Vites düşürerek. Bölgemizde bol bol e, sokak dönüşleri var, cadde dönüşleri var. Bu e, sokak dönüşlerinde ana yoldan ara yola girerken veya tali yoldan ana yola çıkarken e, vites düşürerek ve birinci viteste çıkmamız daha güvenli, daha sağlıklı olacaktır. Tamam mı? Şimdi biz burada bu U dönüşlerimizi gerektiğinde e, vites düşürerek de yapacağız birazdan.
Tamam.
Şimdi ilk e, dönüşümüzü biraz önce yaptık. İkinci dönüşümüzü yine durarak yapalım.
Tamam.
Sağ sinyalimizi yakalım.
Yakıyorum.
Yak, yukarı. Güzel. Debriyajı full bastık. Heh. Şöyle sağa doğru yanaşıyoruz biraz. Birinci vites alıyoruz şimdi. İkideyiz çünkü. Durduk. Sol sinyalimizi yakıyoruz aşağıya. Biraz doğru gidelim. Hafif doğru gittikten sonra dönüş yapacağız. Evet.
Tamam.
Gazı debriyajı, hafif debriyajı bırakalım. Minikçe böyle. Evet. Güzel. Süper. Harika. Evet. Gidiyoruz. O da daha yeni herhalde şey yapıyor. Dönebilirsin. Veya doğru git. O da geçsin.
Döneyim mi?
O da geçsin.
Tamam.
Şunun arkasından döneriz.
Tamam.
Arkaya baktık. Boş mu?
Boş.
Boş.
Dönüyorum.
Dönelim. U dönüş yapalım. Çok güzel. Süper bir dönüş oldu. Hemen toparlıyoruz. Hemen toparla. Geç kalma. Gaza basma. Gaza ne zaman bas?
Tamam.
Toparladıktan sonra düzelttin. Şeridine girdin. O zaman gaza bas. Tamam mı?
Tamam.
Yani daha direksiyon kırıkken, manevra halindeyken gaza basmayın. Şöyle biraz burası çukur. Pelinsu. Şuradan gidelim abicim. Heh, toparla şimdi. Fazla şerit değiştirme. Sadece kırmızı çizgiye doğru gel. Tamam.
Tamam.
Şerit değiştirdiğin sürece, değiştirmek zorunda kaldığın sürece sinyal yapmak zorundasın. Şimdi tekrar hızlanalım.
Tamam.
Ayağımızı gazdan çekip debriyajı basalım. Hani gazdan tabii.
Şimdi hemen.
Gazdan çek, debriyajı bas. İkiye al. Heh, güzel. Yavaşça bırak debriyajı. Ve gaza geç. Bu. Yani hep mantık bu. Hep bas, fazla basma artık. Çok basma, yavaş biraz. Şey geçme, otuzu geçme.
Hı hı.
Dönüşler yaptık. Şimdi durmadan yapacak olduğumuz dönüşler bizim parkurumuzda işte sokak araları, caddelerden dönüşleri falan uygulayacağımız yöntem sistem.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi sağ sinyalimizi yakıyoruz benim. Debriyajı full basıyoruz abicim. Bak yirmi ile gidiyoruz zaten.
Hı hı.
Hareket halindeyken bir alıyoruz. Bak durdurmadan aracımızı bire. O üç.
Aa,
bire. Sakin, daha sakin. Heh.
tamam.
Şimdi biraz daha sağa doğru al.
Aldım.
Şimdi sol sinyalini yak. Arkaya bak, gelen yok.
Dönüyorum.
Full sola kır. Evet. Çok güzel. Debriyajı yavaşça bırak. Durdurmadan aracı.
Tamam.
Yavaşça sal. Çok güzel. Heh. Toparla hemen. Tamam, o tarafı kaçırma.
Tamam.
Şöyle şuradan. Güzel. Şimdi tekrar hızlanıyoruz. Bir motor sesi duyalım. İkiye alacağız çünkü. Ayağımızı gazdan çekip debriyajı basalım. At ikiye şimdi. Tamam, güzel. Yavaşça bırak debriyajı. Bir saniye.
Aa, tamam.
Gazı değil. Önce debriyajı bırak.
Debriyajı sal. Şimdi gaza geç. Tamam, boş, bu şekilde. Şimdi debriyajı bırakmadan gaza geçersek hiçbir anlamı yok onun. Sadece gürültüden başka bir şey olmaz.
Tamam.
Dönüşlerde mutlaka arkamızı kontrol etmek zorundayız. Önce sağ sinyali yak. Yani yavaşla şimdi sağ sinyali, sağa döneceğiz. Sağa yanaşıyoruz. Sağ sinyali. Bas debriyajı full. Ayağın frende. Bir tık yavaşla bakalım. Şöyle bir yavaşla. Bir tık daha yavaşla. Arkadan araç geliyor. Onun, onun geçmesine göre ayarlayalım pozisyonu. Bırak freni şimdi.
Hı hı.
Araç gidiyor. Al biri. Sakin ama bak. Şöyle sakin. Heh, heh, güzel. Debriyajı bırak yavaşça.
Hı hı.
Sürmeye devam et. Hareket devam etsin. Arkaya bak. Boş. Full sol.
Tamam, dönüyorum.
Aynen. Çok güzel bak. Durmadan işte bunları bak. Yoldan çıkarken, ana yola çıkarken, böyle ara yollara girerken bunları yapacağız. Tamam mı?
Hı hı.
Mümkün o. Ama gelen olursa, araç varsa dururuz.
Tamam.
Debriyajla böyle dönüyoruz. Debriyajla çıkıyoruz. Debriyajla giriyoruz sokak aralarına, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi burada yine çek ayağını gazdan, debriyaja bas, iki yap. Güzel. Şöyle geldik. Heh. Yavaşça bırak debriyajını. Süper. Tamam. Çok güzel. Evet. İlk başlangıç için güzel yani. İlk, ilk, ilk derslerimiz güzel bak. Viteslerde biraz daha sakin ol. Olmanı öneriyorum, tavsiye ediyorum. Şöyle ki, e, hani hızlanıyoruz, ayağımızı gazdan çekip debriyajı basıyoruz ya.
Hı hı.
Acele etme orada. Sakin at biraz daha. Hani böyle bir an önce vitesi atayım derdinde olma yani. Daha sakin böyle. Boş, iki. Şöyle iki saniyelik bir süreçte at, tamam mı? Hızlı atma yani. Sert çekmene gerek yok. Sakin sakin. Ama vitesi attıktan sonra debriyajı bırakır bırakmaz gaza geçmeniz lazım. İşte ağır kaldığınız noktalar orası oluyor. Hemen gaza geçmediğiniz için, ayağınız orada tembel tembel kaldığı için araç yavaşlayıp gidiyor bu sefer. Sağ sinyalimizi yakıyoruz yine. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. Basıyoruz full debriyaja bak. Şöyle buraya kadar ağır ağır giderken bir alıyoruz. Sakince bir alalım. Çıkar oradan. Ha, o üç ama oluyor.
Olmadı.
Ha. Sol sinyalini yak. Arkaya bak. Boş. Dönüyoruz yavaş yavaş. Çok güzel. Süper. Yavaşça bırak debriyajını. Sağ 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 sağ. Ha. Tamam, güzel. Bu tarafı kaçırma. Şöyle şeridine gir. Toparla şimdi.
Tamam.
Güzel. Kademeli kademeli düzeltebilirsin. Evet bak hızlandık. Çekiyoruz ayağımızı gazdan. Basıyoruz debriyaja.
İkiye alıyorum.
İkiye alıyoruz. Yavaşça bırakıyoruz. Yani önce debriyajı bırak.
Evet.
O önce gaza bastığın için o zıplamalar, e, bağırmalar oluyor. Sakin olalım. Önce debriyajı bırakalım. Hadi bir de üçü deneyelim. Hızlan bakalım bir. Tamam, şimdi ayağını gazdan çek.
Debriyajı alıyorum.
Debriyajı bas full. üçe. Önce boş. Karşısı çok güzel. Böyle uzağa atarsan beş olur. Direkt karşıya atarsan üç olur. Tamam.
Tamam.
Zaten ikiden şöyle bir avuç içiyle boşa düşürüyorsun. İtiyorsun şöyle bir boşa tırıp geliyor.
Hı hı.
Ondan sonra karşıya itiyorsun. Çok güzel.
Şimdi burada sağ sinyalimizi yakıyoruz. Debriyajı full basıyoruz. Tekrardan frenle yavaşlıyoruz. İyice yavaşla. Bak iyice yavaşladığın zaman sal bir daha freni. Devam et böyle. Al bire bak. Direkt üçten bir alabilirsin. Doğru git. üçten çıkar. üçten çıkar. Oradan çıkar.
Çıkıyor, pardon.
bire. Biraz daha düz git. Debriyajı yavaşça bırak.
Bırakıyorum.
Sol sinyali yak. Hadi dön bakalım. Arkadaki gelmeden dön. Ama karşıdan da gelen var. Vazgeçtik. Yani karşıdan da bir araç döndü çünkü. Yavaş yavaş gidelim. O da geçsin madem. Polis arabası geliyor arkadan.
Tamam.
Şöyle gidiyoruz. Daha önümüzde mesafe var değil mi?
Hı hı.
Dönüş yapmak için yeterince alanımız var. Evet. Şimdi müsait dönebiliriz. Çok güzel. Çok güzel. Harika bak. Gayet güzel. Toparlıyoruz hemen. Düzeltiyoruz. Diğer şeride geçmeden. Bak şimdi bir daha hızlanalım. Bas gaza. Evet. Çek ayağını gazdan, debriyajı bas. Full. iki al. iki. Yavaşça bırak debriyajı önce, sonra gaza. Yine şöyle biraz sola doğru, çizgiye doğru alalım.
Hı hı.
Hı. Geç çıkma ama yolun dışına çıkma. Tamam, güzel. Süper. Güzel bir geçiş oldu. Burada da aynı bir yol çalışmasından dolayı kapatılmamış. Çok fazla dışarı çıkmadan. Aynen böyle. Çok güzel. İlk çalışmamız, ilk dersimiz için iyi bir performans. Pelinsu. Tebrik ederim kızım. Şimdi zaten bizim dörde kadar şeyimiz var. Ben sana şimdi dönüşte parkuru çıkaracağım. Tamam mı?
Hı hı.
O parkur videosunu daha sonra çekeceğiz. Birazdan dönüşte artık yayını, kaydı durduracağız. Bugünkü ders videomuz bu kadarlık olacak. Ama yola çıkaracağım ben sana.
Hı hı.
Park tekniklerini bir göstereceğim. Park yerimizi göreceğiz. Onları bir şöyle genel hatlarıyla bir öğret göstereceğim sana. Paralel parkımız var, L parkımız var. Daha sonra döneceğiz. Başladığımız yerde bitireceğiz. Şimdi tekrar sağ sinyalimizi yakıyoruz.
Devreye.
Yukarı güzel. Debriyajı full basıyoruz. Alıyoruz bire şimdiden. Önce boşa, sonra kendini doğru çek. Kendini doğru çek. Bir al. Bir doğru.
Evet, bir de.
Şöyle sağa doğru. Sol sinyali yak şimdi. Arka boş mu?
Dönüyorum. Evet.
Boşsa dön. Evet, dönüyoruz. Evet, döndük. Toparlıyoruz. Hemen toparlıyoruz. Karşıya bakıyoruz. Buraya git geçmeyelim değil mi?
Evet.
Şuraya, şu tarafa.
Tamam, alacağım onu şimdi.
Evet. Hızlanıyoruz şimdi. Ayağımızı gazdan çekiyor. Debriyajı basıyoruz. Sakin bir şekilde ikiye alıyoruz. Bak zaten gidiyor aracımız. Evet, aferin. Çok güzel. Yavaşça bırak debriyajı. Önce bırak. Sonra gaza geç. Süper. Devam ediyoruz böyle. Fazla basmayalım artık.
İleride yine sağ sinyalimizde sağda duracağız.
Hı hı.
Ee, kaydımızı, yayınımızı burada sonlandıracağız. İlk sıfır aday eğitimlerimizi burada yapıyoruz arkadaşlar. Ee, sağ sinyalimizi yakıyoruz. Duracağız şimdi. Debriyajı full basıyoruz. Böyle gidiyoruz debriyajla. Şöyle kaldırıma doğru yanaşıyoruz. Ayağımız frende. Debriyaj full basılı. Şöyle biraz daha yanaş. Yumuşak tatlı bir duruş yap bakalım. Frene de hafifçe dokun. Tamam, güzel. Durduk. Alıyoruz boşa vitesimizi. Tamam, el frenimizi direkt çekelim. Sinyalimizi kapatalım. Stop edelim. Kontağı kapatalım. Evet. Arkadaşlar ilk dersimiz e, bu kadar. Pelinsu benim için başlangıç için e, güzel. E, daha da iyi olacak inşallah.
Teşekkür ederim.
E, Pelinsu'nun e, ilk e, başlangıç videosunu çektik arkadaşlar. Kendi rızasını alarak tabii. E, kanalımızda da yayınlayacağız. Bilgisi var. Artı e, şeyde önümüzdeki haftada parkuru iyice öğrendiğinde bir ikinci bir videosunu da çekeceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyelim Pelinsu. Hem buraya el salla hem de oraya el salla. Görüşmek üzere.